Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Şubat ayı sıfır araba fiyatları hakkında olacak arkadaşlar. Yani 150-160 bin lira bandında o civarlarda düşük fiyatlarla hangi araçlar şu anda satışta, sizlere onlar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bana destek vermek için abone olursanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Yorumlarınızı da yorum kısmından bekliyorum. İlk aracımız arkadaşlar Fiat'tan Fiat Egea 2021 model Easy, yani en bas paketiyle arkadaşlar sedan 130.900 liradan şu anda satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Tabi bir üst paketlere çıkmak isteyenler varsa orta ve en üst paketlerde Urban orta paket arkadaşlar 146.900 liradan, bir üst paketi yani en üst paketi Launch paketi ise 167.900 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim. 2020 modele gelecek olursak arkadaşlar, onu da almak isteyen arkadaşlar varsa şu anda o da satışta. Easy Bus paketi Fiat Egea Sedan'ın 124.100 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Bir üst paketlerde Urban Plus ve Miro paketleri olabilir arkadaşlar. 141.100 lira ve 145.100 liradan şu anda satışa sunuluyor arkadaşlar. Bir üst pakete çıkmıyorum. Onda fiyat daha da yukarı çıkıyor arkadaşlar. Şu anda sizlere işte piyasada alınabilecek şu zamanda ucuz demeyeyim çünkü araçların hiçbiri ucuz değil arkadaşlar. Makul diyeyim. Makul seviyelerdeki araçları sizlere bilgilendireceğim arkadaşlar. Sırada Renault Symbol var arkadaşlar. 09 TCE yani 90 beygirlik Joy paketli aracımıza gelelim arkadaşlar. O da 141.050 TL'den satışa sunuluyor 2020 modeli arkadaşlar. Hyundai cephesine de geçecek olursak i10 1.0 arkadaşlar 5 ileri manuel şanzıman seçeneğiyle sunuluyor. O da 143.868 TL'den bas paketli 2020 model aracı sunuluyor arkadaşlar. 2021 modele geçecek olursak da 153.450 TL'den onun da satışa sunulduğunu sizlere söyleyebilirim. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Yani bir sıfır araba alacaksanız minimum bu fiyatları gözden çıkarmanız gerekiyor. Siz bu fiyatlar ve bu araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Alır mısınız? Almaz mısınız? Bunları yorum kısmından yazarsanız oradan konuşabiliriz arkadaşlar. Sırada i20'ye geçelim arkadaşlar. i20 ise 1.4 6 ileri manuel şanzıman seçeneğiyle 163.050 TL'den bas paketi satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sırada Seat cephesine geçebiliriz. Seat'ta arkadaşlar Ibiza 1.0 80 beygirlik Style paketi arkadaşlar 154.000 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim. Bu aracın da paket özelliklerini kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun da videosunu paylaştım. Bunun otomatik şanzıman seçeneklisine çıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü fiyat 197.000 liraya çıkıyor. Tabi almak isteyen varsa fiyatını da söylemiş olayım. 110 beygirlik DSG şanzıman paketli aracı arkadaşlar 197.000 liradan alabilirsiniz.
Sırada arkadaşlar Renault Clio'ya geçelim. 1.0 SC 72 beygirlik 2020 model Renault Clio 153.050 TL'den satışa sunulduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 2021 modele geçecek olursak orada da 65 beygirlik SCE 1.0'lık Clio'muz göze çarpıyor. O da 155.000 liradan satışa sunulduğunu sizlere söyleyebilirim. Bir başka araba markası Kia Rio arkadaşlar. 1.2 85 beygirlik manuel şanzıman seçenekli aracı 142.000 liradan satışa sunulduğunda sizlere söylemek istiyorum. Sırada arkadaşlar gelelim en çok satılan SUV modeline, o da Duster arkadaşlar. 1.0 turbolu 100 beygirlik 4x2'lik Duster 176.000 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim. En bas paket arkadaşlar. Bu söylemiş olduğum fiyatlar boş paketler olduğunda tekrardan hatırlatmak istiyorum. Stepway'e geçelim o zaman. Stepway'da arkadaşlar 90 beygirlik turbolu 159.050 liradan da satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sırada geldik Peugeot cephesine arkadaşlar. Yeni 208 1.2 75 beygirlik aktif paketle 5 ileri şanzıman seçeneğiyle arkadaşlar 169.000 liradan satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu kampanyada fiyatı bu arada arkadaşlar, lansmana özel. Geldik arkadaşlar son aracımıza, o da Citroen C3. Citroen C3 1.2 PureTech 145.500 liradan satışa sunulduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 5 ileri manuel şanzıman seçeneğiyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar piyasadaki şu anki durum bu. 2021 Şubat ayı sıfır araba fiyatları, yani minimum fiyatta alınabilecek diyebilirim arkadaşlar. Araçlar bunlar. Siz bu araçları bu fiyatlarda alır mısınız arkadaşlar? Açıkçası fiyatlar hala yüksek gördüğünüz gibi. Yani piyasanın durumu şu anda stabil. Çok bir artış yok. Düşüş sıfır araçlarda yok arkadaşlar. Dediğim gibi kampanyalar var. Kampanyalar arkadaşlar devam edeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki aylar daha belirleyici olacak. Umarım arkadaşlar faydalı bir video olmuştur. Bu videomuzda 2021 Şubat ayı alınabilecek en ucuz sıfır arabalar hakkında oldu. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.